Herkese merhaba. Bugünkü meditasyonumuz çok kendimize dair, çok içimizden, çok kendimizden. Bu sebeple öncelikle kulaklığınızı takın. Bütün ilginizi, odağınızı kendinize verin. Bu meditasyonu hem kendini hem de geçmişteki deneyimlerini ve insanları, tüm canlıları sevgiyle kucaklamak için kullanabilirsiniz. Geçmiş hayatlar, affetme ve sevgi meditasyonu. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerin açık da kalabilir ama kapatmanı öneririm. Rahat hissettiğin anda, pozisyonunu bulduğun anda tamamıyla tüm farkındalığın nefesine gelsin. Burnundan derin bir nefes al. Karnının dolduğunu hisset nefesle ve yavaşça ağzından ver. Her nefeste omuzlarının gevşediğini, kalbinin yumuşadığını hisset. Hadi yeniden tekrarlayalım. Burnundan derin bir nefes al. Diyaframın, karın bölgen nefesle dolsun. Sonra ağzından yavaş yavaş, yavaş yavaş nefesi ver. Şimdi kendi ritminde tekrarlayabilirsin. Sadece birkaç dakika kalbine odaklanmanı isteyeceğim. Ellerini göğsüne, kalbinin üzerine koy. Kalp atışını elinin içinde, avucun içinde hisset. Her nefes alışta kalbinin ışıkla dolduğunu, her nefes verişte tüm gerginliklerin de serbest kaldığını hayal et. Kalbin avuçlarının içinde atsın. Şimdi yavaş yavaş zihninde kendini görmeye çalış. Şu anki halin, çocukluğun, hatta geçmiş hayatlarındaki bir varlığın da olabilir. Hiç fark etmez. Hepsi bir çemberde birleşmiş.
Tüm hallerinin içlerinden birine bak. Kalbin hangisini öncelikli olarak seçiyorsa ona seni görüyorum, seni olduğun gibi kabul ediyorum de. Sonra içinden onları bir sıraya koyabilirsin ve sırayla hepsine bu cümleyi tekrarlayabilirsin. Hatta belki istersen her bir haline seni seviyorum, sana teşekkür ederim ve seni yaptıklarınla, yapmadıklarınla, her halinle affediyorum diyebilirsin. Ve şimdi zihnine geçmişten sana zorlayıcı hisler yaşatmış birini getir, bir insanı. Zor olacak biliyorum ama denemeye değer. Onu da kalbinin ışığıyla sar. Eğer yapabilirsen, sadece deniyoruz. Yapamadığın yerde lütfen kendini zorlama. Belki bugün değil ama belki yarındır zamanı. Belki diğer gün. Kalbin ne zaman izin verirse. Yine de bugün denemeye değer. Kalbinin ışığıyla sardığını hissettiğinde içinden şu cümleyi tekrarlayabilirsin. Yaşananlar için seni affediyorum. Sen de beni affet. Hepimiz kendi yolumuzda öğrendik. Bu cümleyi aklına gelen başka kişiler için de sessizce söyleyebilirsin. Yaşananlar için seni affediyorum. Sen de beni affet. Hepimiz kendi yolumuzda öğrendik. Kalbindeki ışığın büyüdüğünü, tüm bedenini sardığını hayal et. Sonra bu ışığın bulunduğun odaya, şehre, ülkene, dünyaya ve geçmiş, gelecek tüm yaşantılarına yayıldığını hisset. Kocaman bir ışık.
Bu ışığın tüm acıları dönüştürdüğünü, bağları sevgiyle arındırdığını gör. Farkındalığın nefesinde olsun. Her nefes alışverişte ışığı daha da büyütebilirsin. Derin bir nefes al. Dilersen ellerini kalbin üzerinde birleştir. Kendimi ve herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Hepimiz özgürüz diyebilirsin. Veya kendi içinden, kendi özünden gelen herhangi bir cümleyle de onurlandırabilirsin. Bir süre sessiz kal. Sadece nefesini hisset. Hazır olduğunda dikkatini yüzeye getirebilir. Gözlerini nazikçe açabilirsin. Dilersen bu meditasyonu benim sesimle, dilersen de kendi sesinle kaydedip dinleyebilirsin. Ama kulaklık takmayı lütfen unutma. Şifa olsun.